yazan videoyu izlediniz mi? Herhangi bir sıkıntı var mı içinde? İzlendi. Bakalım. Biri beni eleştirmiş.
Bu değil. Bu da değil.
Evet, şu beni eleştirmiş sanırım. Hazır mıyız? Beni eleştirmiş. Beni eleştirmiş. Hazırız, tamam.
Ya bunların hiçbiri de... Bu, bu, buldum, buldum. Her hafta YouTube'da kimsenin sikinde olmayan şeyleri anlatan çocuk. Yani bir şeyler anlatıyor ama aslında hiçbir şey anlatmıyor. Mesela şöyle yapıyor. Ahmet diye biri olsun, salladım. Diyor ki Ahmet sen neyden bahsettiğini çok
Bedirhan bin dokuz yüz on, bin dokuz yüz on Prime ile Pirana olmuş. Bedirhan hoş geldin aramıza kardeşim. Bu arada bir şey söyleyeceğim. İlk cümlesinden direkt şöyle kendi kanalımı da açayım. Örnekli gitmemiz gerekecek büyük ihtimalle. Aynen bro. Kimsenin şeyinde değil ya. İzlenmelere bakınca görüyoruz zaten kimsenin şeyinde olmadığını.
iyi biliyorsun. Ahmet senin ne yaptığını çok iyi
Kaç abonesi var bu kanalın? Ha tamam, sen prim yapmak için çekmişsin videoyu. Okey. Primciyi gözünden anlarım. Şu gözlerde primciyi görüyorum ve saygı duyuyorum. İzliyorum. Prim yapmak isteyebilir. Okey, hiçbir problem yok.
biliyorum ben. Bence beni konuşturma. Lan konuş anlat da biz de bilelim amına koyayım. Bir bok bildiği de yok. doksanların magazin programları gibi bir ona sallıyor bir buna sallıyor. Hayır yani nesin sen? YouTube'un Seren Serengili misin? Artosu musun? Pazar
Peki İvist. Kanka bir şey biliyorum. Çıkın siz açıklayın. Benim açıklamam etik değil diyorum ve karşımdakiler açıklayamıyorlar. Üstelik çıkıp onu dediğim kişiler bir şey bilmiyor da diyemiyorlar. Farkında mısın canım ciğerim? Bence biraz baksan farkına varırsın diye düşünüyorum. Hani şunu deseler ve sen bu şekilde eleştirsen saygı duyuyorum. Ben bunu dediğimde karşı taraf çıkıp lan hadi çık açıkla bir şey bildiğin yok falan dese okey. Ama onu dediğim hiç kimse hayır bu adam bir şey bilmiyor demiyor. Sessiz kalıyor. Demek ki ben bir şey biliyorum ki adamlar her şeye laf yetiştirip bir tek o lafıma laf yetiştiremiyor değil mi mantıken?
sürprizi misin? Bir de dikkat ettim her videoda özellikle kafalar benim arkadaşım, Enes benim arkadaşım, şu hani belediyede tanıdıkları olan torpilci adamlar var ya, kendisi aynı o.
Ne alaka lan?
Lan bize ne bize ne. Her neyse arkadaşlar.
Ne alaka lan her videoda kafalar benim arkadaşım, Enes benim arkadaşım. Kafalar Enes benim arkadaşım dediğim... Yani ben hangi kavga videomda kafalar benim arkadaşım, Enes benim arkadaşım dedim ki? Ne alaka lan?
Sıkı tutunun ve bana abone olun. Çünkü biz bir şahit başlıyor.
Aşkım, ruhum, güzeller güzeli bir tanemin sohbetine başlıyorum inşallah.
Yörek ok çakması bir intro.
Evet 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 Vispişaytlasınız, nasılsınız bakalım, haliniz keyfiniz nasıl? Bu videoyu yaptığım için çok sevinçliyim. Sanki Şampiyonlar Ligi'nde bir futbolcunun gol atması gibi, gol sevincini yaşaması gibi. Bugün kimin neyin hakkında konuşacağımızı az çok anladınız. Televizyona az çok bakıyorsanız şu ekranda gördüğünüz şahısların yaptığı işi YouTube'da bu arkadaş yapmaya çalışıyor.
Ne alaka? O fotoğraf ne alaka? Dingil, o fotoğraf ne alaka?
Ben bu ikisi arasında bir fark göremiyorum. Bence aynı bokun laciverti. Bunun üstünde basa basa duruyorum çünkü gerçekten bir farkları yok. Kamera karşısına geçip insanların hayatları hakkında konuşuyorlar. Yani bir insanın ilgi alanı nasıl bu olabilir anlamıyorum.
Bro bir şey söyleyeceğim. Sen şu an kimin hakkında konuşuyorsun? Sen kendin hakkında mı konuşuyorsun şu an? Benim hakkımda konuşuyorsun. E demek ki sen de eleştiri yapıyorsun. Çocuk adam. Sen de eleştiri yapıyorsun.
Bir saniye. Kendi kişisel başarılarını başkasının hayatı üzerinden edinmek bence çok saçma. Hatta bunun yani nasıl desem, oturup dedikodu yapıyorsunuz ve bundan para kazanıyorsunuz.
Lan sen ne yapıyorsun şu an?
Bana çok garip geliyor. Yani bu kadar
Bro bak. Brocum bak, bilmediğin yerlere girme bak. Bilmediğin yerlere girme. Girme bilmediğin yerlere. Girme. Giderim. Giderim, gerilere gidelim. Daha gerilere gidelim babacım. Tarsus'taki esrarengiz kazı. Çanakkale'de kaybolan askerler. Flakka Türkiye'de. elli bin asker versus iki yüz bin asker. Pink Whale oyunundan uzak durun. Hayvanların büyüttüğü yetiştirdiği beş çocuk. Blue Whale Türkiye'de. Televizyona çıktım. <sighs> Ha, bunu hayvan düşmanı adı geç. Televizyona çıktım. Yapay zeka insanlığın sorunu mu? Rusların yaptığı korkunç deney. Karadedeler olayı falan filan. Afrin'i mafrini zaten onlar hani senin anlayabileceğin videolar değil. Yani hani sadece böyle magazin çeken bir adam gibi konuşma benim hakkımda. Ayıp.
abone, bu kadar izlenme, yani sence magazin içeriklerin olmasa bunları yaşayabilir miydin?
Bir tane bile magazin videosu çekmemiştim ben altı yüz bin abone olana kadar. Bak işine.
Yani kimsenin ciddi videolarını izlesin ki, bir kere sen çok tatlı bir çocuksun amına koyayım, şu tipe bak. İnsanın yanaklarını sıkası geliyor.
Teşekkür ederim.
Her neyse, bu arkadaşın magazin içeriklerinin yanı sıra bir de Illuminati'yi deşifre ettiği içerikler var, tüm gerçekler diye. Ama o videolardan önce bu magazin işine biraz değineceğiz.
Evet.
Her hafta ülkede kim birbirinin arkasından atıp tutmuşsa ya da boş verin, buna da gerek yok. Kendisiyle uzaktan yakından alakası olmayan önemli olayları derleyip toplayıp bir konsept haline getirmiş. İsmi de Ateş Attı. Vay amına koyayım. Yani ne gerilim dolu bir isim seçmişsin. Yani tüylerim ürperdi gerçekten. Ateş attı. Yani o kadar zekice bir isim bulmuşsun ki Hitler döneminde yaşasaydın yüksek ihtimalle Führer seni propaganda bakanı falan yapardı. O derece
Propaganda bakanı ne lan? Kültürsüz bir adamsan kültürlü espri yapmaya çalışma. Gerek yok.
iyisin bu isim bulma konusunda. Ateş attı. Vay amına. İçine bir giriyorsun, o onun arkasından konuşmuş. O kimin dedikodusunu yapmış. Bu yeni araba almış. Bu buna ne dedi? Bu TikTokçu ne yaptı? Canlı yayında ne dedi? O ona dava açmış. O onu tehdit etmiş.
Yapmamışsın, etmemişsin, bu bunu öyle şey
O diğeri ona gelmiş şey yapmış. Bu diğeri gelmiş yaptığı için şey
Vay
Bu içerik sana hitap etmeyebilir. Sonsuz derecede saygı duyuyorum. Ateş Hattı serisi sana hitap etmeyebilir ama birilerine hitap ediyor ki o kadar fazla izleniyor. Yani izleme ve geç o zaman.
amına koyayım, ateş hattına bak. Bir de dikkatimi çekti. Her videoda diyor ki bana gelen bilgilere göre, kulağıma gelen bilgilere göre. Ya amına koyayım, sende ne kulak varmış ya. Ya adam derin YouTube ya. Yemin ederim helal olsun ya. Şimdi bilgisayar toplamış. Twitch'e girecek arkadaşlar. Yarrağı yedik. Bu arada hissettim, yine bayağı küfür ettim. Yani yapacak bir şey yok. İtici durduğunun farkındayım ama affedin bu seferlik.
Canım sevgilimin sohbetine devam ediyoruz inşallah.
Bakalım sende neler varmış sevgili Burak Güngör. Bunu ekrana vereyim mi vermeyeyim mi kararsızım çünkü telif perileri her an ziyaretimize gelebilirler. Şimdi şöyle yapacağız. Ben kendimi küçülteceğim. Siz de bu büyük yeşil ekranda, kalan yeşil ekranda Burak Güngör oynuyormuş gibi hayal edeceksiniz. Anlaştık mı? Anlamadınız değil mi? Neyse devam. Şimdi bakalım beyefendinin formatlarına. Sen kimsin? Sen kimsin? Rıdvan abi sen kim? Asıl sen kimsin? Asıl sen
Salak lan bu. Vallahi salak. Yani bana dava açmakta özgürsün. Salaksın kanka yani. Videoyu izlemeden eleştiriyorsun.
kimsin?
Bu arada bana dava açarsan ben sana bin katını açarım. Videonun başından beri koymadığın yerim kalmadı yani lafta.
Amık. Evet, yüksek ihtimalle bu videolarda, yani sen kimsin videolarında insanların kişisel hayatlarını ekran önünde paylaşıyor. Aslında bu çocuk bir nevi insanların istediği şeyi veriyor. Yani halkımız
Oğlum deli misin sen? Videonun içinde adam hayatını anlatıyor lan. Bir açsana videoyu madem eleştireceksin.
magazin seviyorsa gerek. Çünkü ben küçüklüğümden beri magazin hep ülkede revaçta. Yani yine de bana yanlış geliyor başkasının hayatı üzerinden konuşmak. Hatta bunu meslek haline getirip para kazanmak. Zaten genelde e, magazini içli dışlı olan insanlar, bunu televizyon için konuşuyorum, genelde aşağılık insanlar oluyor, kusura bakmayın. Ama şimdi şöyle de bir soru işareti var. Burak halka istediklerini veren iyi bir çocuk mu? Yoksa Burak kaostan beslenen bir joker mi? Saçmalamayın amına koyayım. Devam. Ateş attı videolar varmış. Bir de ateş emojisi koymuş. Bak bunu yeni görüyorum. Mükemmel bir algı yönetimi yani. Gerçekten bu çocuk bitirmiş arkadaşlar. Yani tek yiyen tek ölür kanka yani. Seni görüyorum. Sen buradan ekmek yiyorsan ben hayli hayli yerim. Ölüler dililerden çalacak. Aa dur, şeyi geçmişiz. Tüm gerçekler. Bütün dünyanın bilmediği tüm gerçek. Ya bir dakika kanka, bir şey diyeceğim. Ya sen YouTube derin YouTube musun ya? Ya maşallah ya. Her konuda her konuda fikri var. Müthiş.
Çok cringe farkındayım chat. Çok cringe. İzleyeceğim. Çok cringe farkındayım. Evet çok cahil. Prim için çekmiş, evet okey. Prim yapmasında bir sıkıntı yok. Prim yapmayı denebilir ama deneyebilir ama çok boş bir prim bu yani. Hani rezil bir prim bu. Devam. Biraz dayanacağım, biraz dayanacağım, durun.
Hele şuna bak ya, bir insan Tavşan Ralph'teki gizli mesajlar. Kandırıldık. Allah Allah.
Oğlum harbiden aa sinirleneceğim artık ya. Tavşan Ralph'teki gizli mesaj. Lan izlesene videoyu. Sen bir kere başarılı olamazsın. Sen yaptığın işe saygı duymuyorsun. Tavşan Ralph'teki gizli mesajları. Lan bir videoyu izle. Zaten ben videoda eleştiriyorum bu muhabbeti.
Ya Burak. Allah Allah ya. Sen de olmasan var ya ülkecek sıçmıştık. Cellat otuz altı hakkında tüm gerçekler. Cellat otuz altı ne? iki nokta üç milyon. Dark Web kiralık katili ismi
Akıyor bu akşam.
Adam sana takmış aha. Lan bu bana sabaha kadar taksa ne olur?
gibi. Hem niye otuz altı? İlk otuz beşi dolu muydu her neyse. Can Yaman hakkındaki tüm gerçekler ki kanka bir şey diyeceğim. Bir önceki videomda da Çanakkale Savaşı hakkında tüm gerçekler. Kanka bir zahmet Çanakkale Savaşı'nı da senden dinlemeyelim amına koyayım. Yani bir önceki videon Can Yamanken ne bileyim yani. Herkes her şeyin farkında kanka, samimi değilsin. Yani Çanakkale Savaşı'nı da anlatma bir zahmet amına koyayım. Enes Batur'un ne, ne araba aldığını, kimin kimle ne dedikodu yaptığını anlatan adamsın yani. Şova gerek yok kanka. yirmi dört saat diye bir içeriği var. yirmi dört saat havuzda kaldım.
Kanka.
Cayır cayır. Sen yirmi dört saat o havuzda kaldıysan beni siksinler.
Kanka o zaman geçmiş olsun, gittin ya. Vallahi gittin, Tankut şahit. <laughs> Videoyu çeken Tankut'tu. Kanka ne diyorsun? Tako?
Deli bu ya.
<laughs>
Deli bu deli. Kapat kapat.
Git, gittin <laughs> gittin kanka, geçmiş olsun o zaman.
Deli bu deli.
Şeytanın asistanı oldum ki bu çok izlenmiş. Büyük ihtimalle kız arkadaşı. yirmi dört saat boyunca sadece McDonald's yedim, Burger King yedim. Acun Ilıcalı gibi bir gün geçirmek. Yatın üstünde fotoğraf çekmiş, solda Acun'u koymuş. Issız adada mahsur kaldık yirmi dört saat. Ya kanka Antalya Olimpos'tasın, ne yalnızdı ben
Antalya Olimpos'ta değilim kanka. Tuzla'da bir tane adadayım orada. Harbiden boş ada bu arada. Bir gün baş başa gidelim istiyorsan.
anlamıyorum ki. Vlog. En pahalı vlog işte, yeni yayın bilgisayarım. Evet, Twitch'e girmişti, söylemiştik. Hayatımın en kötü gecesi. TikTok dansı denedim, bio eksikti. yirmi altı günde on kilo verdim. Ya de büyük değişim. Kanka sen aşmışsın ya. YouTube magazin, Kürşat Juan ile her şeyi Kürşat Juan ile her şeyi konuştuk. Berke Juan ile her şeyi konuştuk. Lan ne konuşmuş olabilirsin her şeyi? Bunlar kim amına? Reymen Yahya kavgası. Sana ne oğlum? Aykut Yavuz kışkırtma. Reymen magazin olayı. Delimine olayı. Enes Batur Orkun kavgası. Başak Karahan'la. Bu ne oğlum ya? Seren Serengil sanki bana amına. İstesem yaparım. Bir ayda on kilo vermek yaparsın. Denizin üstünde yüz elli metre uçtum. Bu neymiş? Ya amına koyayım, gitmiş muza binmiş diyor ki yüz elli metre
Bak bir şey söyleyeceğim. Eleştirdiği videolarda kapatacağım, şu yüzden kapat. Neyse biraz da kaç dakikası kaldı?
Yok yok kapat ya kapat. Bu ne oğlum? Salak saçma yorum yapıyor ya.
Kanka iki dakika daha sabredeceğim. Bir küfür ediyorsa direkt avukatı canlı yayında arayacağım. Çünkü bir küfürünü bekliyorum şu an böyle ağır düzeyde. Var o potansiyel çünkü gördüm o potansiyeli ben bu çocukta.
uçtum. Bu tatil beldelerinde kenarlarda jet ski
Salak, parasailing'e biniyorum videoda. İzle videoyu, ondan sonra eleştir.
kiralayanlar oluyor ya, ona binmiş amına koyayım, bizle paylaşıyor. Amına koyayım herif var ya, İsviçre çakısı gibi her şey var. Vlog var, magazin var, challenge var, her şey var ya.
Aynen.
Mükemmel yani. Olmadığı masa
Sende, sende bir bok yok. Onu nasıl yapacağız?
yok. Yemin ederim olmadığı masa yok. Helal olsun. Bu videoyu çektiğim için çok sevinçliyim demiştim başta.
Bunun sebebi yani bu adamı ne zamandan beri görüyorum. Kimse çıkıp bunun hakkında tek kelime etmiyor amına koyayım. Niye anlamış değilim. Bu videodan sonra da başıma bir şey gelirse
Kanka sana şu an söylediklerimden sonra anlamışsındır herhalde.
büyük ihtimalle sebebi bu çocuk. Yani olmadığı masa yok. Samimi söylüyorum. Gerçekten biz doğru kişiye eziyet etmişiz arkadaşlar. Bir Kolpaçino repliğiyle bitirelim. Yine farkındayım, kimsenin hayatına bir şey katmayan bir video oldu. Ama yani bunu bilmeniz lazım artık. Vispişat videolarını izlerken beyninizi bir kenara bırakmanız lazım. Yoksa aksi takdirde I Q düşüklüğü yaşayabilirsiniz. Her neyse, bana abone olmana ihtiyacım var. Beni arkadaşlarına paylaş çünkü buna ihtiyacım var. Seni seviyorum.
Tamam. Okey bro, paylaşıyorum. Yorumlara bakacağım.
Ben abone olayım hemen arkadaşa da. Destek olalım.
Yine çok güzel bir video olmuş. Ellerine sağlık ve demek istediğim her şeyi demişsin. Abone sayısı artıyor, sen de bulursun parayı abi, dert etme. Aşkım ruhumun bir tane sohbetine dayanamadık hamdolsun. Sigara arkadaki türler yani. Ama boş ver aga, ben, ben çok seviyorum Burak abi. Instagram'da takip et demiş. Bakabilir miyim Instagram adresine? Yüzünü merak ediyorum arkadaşın ya. Paylaşmıyor değil mi? Tabii ki paylaşmıyor. Rezalet. Leş. Leş leş. Ya bu arada diğer videolarını da merak ettim.
Açıkçası
Siyasi olaylara askeri güç. Bu nasıl yaşamak? beşinci bölüm Detroit. Oğlum sen oyun kanalı mısın? Oyun kanalıysan niye beni eleştirdin? on görüntülenme, yirmi görüntülenme, on görüntülenme, on iki görüntülenme, on dokuz görüntülenme, yirmi sekiz görüntülenme, kırk üç görüntülenme, yirmi beş görüntülenme, otuz yedi görüntülenme. Bro iki yüz iki izlenmişsin ya.
otuz
İzlenme verdik be sana. Ha bizimkiler gelmiş. Arkadaşlar şuna izlenme vermeyin ya. İnanılmaz. Ya bak benim hakkımda
Peki şu an bu yayın izleyip tepki videosu çekecek mi?
çeker, çeksin. Bu arada istesem, istesem da istesem dava açarım bu arada şu an.
Çeker yarın yarın kanalda.
Küfür falan etti farkındayım ama uğraşmaya gerek yok. Gereksiz boş adam yani. Ya dava açacağın adamın bile bir kalitesi olacak. Boş yani, boş. Ya yok ne açacağım, bu kim ya? Bu kim de ben ona dava açacağım ya.
Burakgüngör canlı yayında dava açtı.
Ya Furkan harbiden. Furkan'ın yetkisini alın. Furkan nereden attın bu videoyu bana ya? Bu ne oğlum son attığın? Son attığın ne anlamadım.
Telif at. Yok gerek yok ya, buna hiçbir şey yapmaya gerek yok arkadaşlar. Kim bu da uğraşacağız ya. Mantıklı bir şekilde eleştiren herkese saygı duyuyorum. Beni geçmişte bu arada eleştirenler oldu. Ve mantıklı olanlara ben gittim, eleştirini dikkate aldım, yazdım. Ama mesela sen kimsin sen kimsin lan diyor. Ulan adam zaten videonun içinde kendi hayatını anlatıyor ki benim ka- kanalımdaki en kaliteli içeriklerden biridir sen kimsin videoları. Ya çekimlerinden içeriğine kadar. Boş ver kanalın ismini ya. İzlenme vermeyin şuna.